Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yani az önce iki tane video yükledim. Şimdi e, bir saniye. Şimdi e, bir saniye ve geldim arkadaşlar. Bakın şimdi bu Bonetale var ya, onda şu aşağıdaki kırmızı gözlü kızla Sans savaşıyor. Kostümünü de değiştirebiliyorsunuz. Ben ikinci bölümdeyim onda. Undertale Skins var ya şunda. İşte ondan da benim gibi Sans, e, Papyrus, işte o karakterlerle oynayabilirsiniz. Kendi Minecraft'ınızda veya Earthcraft'ta. Şu Ep- Epic Undert var ya, o da e, kendi ekranınıza böyle benimki gibi şey yapmanızı sağlıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere ve bay bay.